Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bilgi Sarmal Yayınları'nın TYT Matematik Soru Bankası'nda konu anlatımlı videolarımıza devam ediyoruz. Fonksiyonların 10. videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda tek ve çift fonksiyonlardan size bahsedeceğiz. Örnek çözümler yapacağız. Gelin başlayalım. Evet, A kümesinden B kümesine tanımlı. Yani tanım kümesi A, değer kümesi B olan bir f fonksiyonunda A kümesinden seçtiğimiz her x elemanı için fx, f eksi x'e eşit oluyorsa fonksiyonumuzun çift fonksiyon olduğunu söyleriz. Eğer fx eksi f eksi x'e eşit oluyorsa verilen f fonksiyonunun tek bir fonksiyon olduğunu söylemiş oluruz. Burada biz tanım kümemiz olan A'yı belirlerken sıfıra göre simetrik bir aralığı olan bir küme olarak belirleriz. Çünkü fx ve f eksi x'ten bahsediyoruz. Yani x yerine 3 yazdığımızda eksi 3 de yazabilmeliyiz. 5 yazdığımızda eksi 5 de yazabilmeliyiz. Bu da bize neyi vermiş olur? Simetrik bir aralığı vermiş olur. Sıfıra göre simetrik olan bir aralık burada tanım kümemiz olarak gelmelidir. Eksi 100'e 100 aralığı, eksi 5'e 5 aralığı gibi bir aralık elimizde olmalıdır. Eğer fonksiyonun tekliğinden çiftliğinden bahsedeceksek, onun için burada A kümesinin eksi A A açık aralığı ya da eksi A A kapalı aralığı şeklinde bir küme olması gerektiği de söylenmiş. Bunun dışında polinom fonksiyonlara dair şöyle bir bilgi vermişiz. Eğer fx fonksiyonu bir polinom fonksiyonsa, f fonksiyonu sadece x'in çift kuvvetli terimlerinden oluşuyorsa f fonksiyonu bir çift fonksiyondur. F fonksiyonu sadece x'in tek kuvvetli terimlerinden oluşuyorsa f fonksiyonu tek fonksiyondur demişiz. Bunun yanında fx'in polinom fonksiyon olduğu duruma dair bir şeylerden bahsetmişiz. Onlara da bakalım. F fonksiyonu sadece x'in çift kuvvetli terimlerinden oluşuyorsa f fonksiyonu çift fonksiyondur demişiz. Örnek olarak da x üzeri 4 eksi 3x kare artı 5 çarpı x üzeri 0'ı vermişiz. Kuvvetlerin hep çift geldiğini görüyoruz. Katsayılar değil, kuvvetler çift olacak. Tabi burada x üzeri 0 1 olduğu için sabit terimde çift fonksiyonun bir parçası olarak geliyor. Eğer f fonksiyonu sadece bir polinom fonksiyonda sadece x'in tek kuvvetli terimlerinden oluşuyorsa f fonksiyonu bu sefer de tek fonksiyon olarak gelecektir. Örnek olarak da x üzeri 5 eksi 2x küp artı 8 çarpı x üzeri 1'i yani 8x'i vermişiz. Burada kuvvetlerimiz hep tek sayı geliyor. Katsayılarımız değil. Lütfen buna dikkat etmiş olalım. Çift fonksiyonların grafiklerinin y eksenine göre simetrik olduğunu, tek fonksiyonların grafiklerinin de orijine göre simetrik olduğunu söylemişiz. Çift fonksiyonlara örnek olarak x kareyi vermişiz. Y eksenine göre simetrik bir grafiği vardır. Tek fonksiyona örnek olarak da grafikte y eşittir x küp polinom fonksiyonunu vermişiz. Bu da orijine göre simetrik olan bir grafik olarak karşımıza çıkmış oluyor. Çift ve tek fonksiyona dair bilgileri verdik. Şimdi de örneklerimize bakalım.
Birinci örneğimize bakalım. Fx eşittir a eksi 2 x küp artı x kare eksi b artı 4x artı a çarpı b fonksiyonu çift fonksiyon olduğuna göre f2 kaçtır diye sorulmuş. Eğer bize verilen bu tipte bir polinom fonksiyon varsa ve onun çift fonksiyon olduğu söylenmişse x'in kuvvetleri hep çift sayı olmalıdır. Burada ben x küpü görüyorum. Demek ki burada bir x küp bulunmamalı ki fonksiyonumuzun çift fonksiyon gelme ihtimali olsun. Burada x küpün bulunmaması için katsayısının 0 olması gerekir. Buradan a eksi 2 eşittir 0'dan a'nın 2 geleceğini söyleyebilirim. X karede bir sorun yok. Şurada x üzeri 1'im var. X üzeri 1 de bulunmamalı burada. Çünkü ben çift fonksiyon arıyorum. Bu durumda x'in katsayısı olan eksi b artı 4 yani b artı 4 de 0 olmalı. Buradan da b'nin eksi 4 geldiğini söyleyebilirim. A'ya 2, b'ye eksi 4 yazarsam fx fonksiyonum x kare artı a çarpı b. Yani 2 kere eksi 4'ten eksi 8 olarak gelmiş olur. İşte x'in çift kuvveti. Sabit sayı olunca da x'in sıfırıncı kuvveti geliyordu. Bu da çift fonksiyon olmamızda bizi destekliyordu. Elde ettiğimiz x kare eksi 8 çift fonksiyon olarak gelmiştir. F2'yi arıyoruz. X yerine 2 yazarsak f2 değerimiz 2'nin karesi eksi 8'den eksi 4 olarak gelecektir. Doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekir. İkinci örneğimize bakalım. F fonksiyonunun grafiği orijine göre simetriktir demiş. Bu bize f'in tek fonksiyon olduğunu, yani seçeceğimiz her x değeri için fx'in eksi f eksi x'e eşit olması gerektiğini söyler. Şunu da kullanabiliriz. Eksi fx eşittir f eksi x'i de kullanabiliriz. X de bize aynı şeyi verecektir. Buna göre f1 değeri kaçtır diye sorulmuş. Fonksiyonumuz orijine göre simetrik tek fonksiyon olduğundan şu özelliğimizden faydalanırsak x yerine 1 yazarsak aslında f1 eşittir eksi f eksi 1 olarak gelecektir. Ya da eksiyle çarparsak eksi f1 eşittir f eksi 1 gelmiş olur. Bana verilen şuradaki eşitlikte ben bir x yerine 1 yazmak istiyorum. X yerine 1 yazınca 4 tane f1 eksi f eksi 1 gelmiş olur. Karşı tarafta x yerine 1 yazdığım için bana 2 artı 8'den 10'u verecektir. F1'i arıyorum. Şuradaki f eksi 1'i gönderebilirim. F eksi 1 yerine şu en üstte bulduğum eksi f1'i yazabilirim. Ben burada eksi f1'i yazdım. Bir de önünde eksi gelecek şöyle. Buradan da 4 tane f1'in geldiğini biliyorum. Karşıya da 10'u yazıyorum. Şu eksiler birbirine artı yapınca 4 f1 artı bir tane f1'den 5 tane f1 gelmiş olur. 5 tane f1 eşittir 10 dediğimizde her tarafı 5'e bölerek f1'i 10 bölü 5'ten 2 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız da B şıkkı olarak işaretleriz. Üçüncü örneğimize bakalım. F fonksiyonu a artı 2 virgül b eksi 3 kapalı aralığından reel sayılara tanımlı bir fonksiyon olarak verilmiş.
Fonksiyonumuzun x küp olduğu söylenmiş ve bir tek fonksiyon olduğu söylenmiş. Buradan a artı b'yi bulmamız istenmiş. Tabii ki x küp zaten tek bir fonksiyon ama tek fonksiyondan çift fonksiyondan bahsediyorsak tanım aralığımızın simetrik olması gerekir. Yani tanım aralığımızın örneğin eksi 5,5 gibi ya da işte eksi 3,3 gibi genellersek eksi k virgül k formatında kapalı ya da açık bir aralık olması gerekir. İki tarafta açık olacak ya da iki tarafta kapalı olacak. Demek ki burada şuradaki a artı 2 ve b eksi 3'te birine k dersek şunun da eksi k geleceğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bu iki ifade birbirinin eksilisidir. O zaman birini eksiyle çarptığımda diğerine eşit gelir. Yani ben a artı 2'nin aslında eksi b eksi 3 eşit olduğunu söyleyebilirim. Buradan a artı 2 eşittir eksi b artı 3 gelir. Eksi b'yi bu tarafa 2'yi karşıya atarsam a artı b değeri 3 eksi 2'den 1 olarak bulunmuş olacaktır. Doğru cevabımın A şıkkı olması gerekir. Dördüncü örneğimize bakalım. Fx, gx, hx ve kx fonksiyonları verilmiş. Bunların tek çift olma durumlarını inceleyeceğiz. Y eksenine göre simetrik fonksiyonlarımızın çift fonksiyon, orijine göre simetrik fonksiyonlarımızın tek fonksiyon olduğunu söylemiştik. Grafiklere baktığımızda hx ve fx'imiz orijine göre simetrik fonksiyonlar olarak gelmiş oluyor. Birinci bölgede bir parçası var. Bunun simetriği üçüncü bölgeye gelmiş. Hx için söylüyorum. Fx için de aynısının geçerli olduğunu, yani burada fx ve hx orijine göre simetrik olduğundan tek fonksiyon olarak geleceklerini söyleyebilirim. Ama y eksenine göre simetrik olarak çizilmiş gx ve kx fonksiyonları da çift fonksiyon olarak gelmiş olur. Çünkü y eksenine göre simetriklik bizi çift fonksiyona götürür. Bu durumda g ve k çift fonksiyondur. Diğer ikisi ise tek fonksiyon olarak gelmiştir. Nerede verilmiş o bize bakalım. C şıkkında verilmiş. F ve H tek, G ve K çift gelmiştir. Doğru cevabımın C şıkkı olması gerekir. Beşinci örneğimize bakalım. Fx fonksiyonumuz orijine göre simetrik, gx fonksiyonumuz da y eksenine göre simetrik olarak verilmiş. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi biz orijine göre simetrik fonksiyonların tek fonksiyon olduğunu biliyoruz. Bu durumda fx tek fonksiyon gelir. Yani fx'imiz eksi f eksi x'e eşittir. Gx fonksiyonu da y eksenine göre simetrikse o da çift fonksiyondur. Yani gx eşittir. Ne gelmiş olur? G eksi x gelmiş olur. Şimdi bunlara bakarak ifadelerimizi yorumlamaya çalışacağız. Mesela f artı g tek fonksiyondur demiş. Şimdi f artı g'yi yeni bir fonksiyon olarak düşünelim. Mesela hx fonksiyonu gibi. Hx fonksiyonumuz f ile g'nin toplamından oluşuyor. Yani fx artı gx gibi düşünebilirim. Bunun tek fonksiyon olması için şöyle olması gerekir aslında. F artı gx'in neye eşit olması gerekir? Eksi f artı g eksi x'e eşit olması gerekir. Ben bunu inceleyeceğim. Bu doğru mu? Şimdi sol tarafı nasıl yazarım? Fx artı gx olarak yazmış olurum. Sağ tarafı da eksiyi de dağıtırsam eksi f eksi x eksi g eksi x olarak yazmış olurum. Şimdi ben burada fx ile eksi f eksi x'in birbirine eşit olduğunu biliyorum. Bunlar birbirini götürür.
Geriye kalan nedir? Gx eşittir eksi g eksi x'tir. Ben bunun değil, şuradaki eksi olmasaydı gx eşittir g eksi x olduğunu biliyorum. Demek ki bu bana istediğimi vermemiştir. Şuradaki eksi olmasaydı şartlar sağlanmış olacaktı. O zaman buradaki toplam fonksiyonumuz tek fonksiyon olarak gelmemiş olur. Şimdi bir fonksiyonun içinde hem tek fonksiyon özelliği sağlayan bir fonksiyon hem de artı çift fonksiyon özelliği sağlayan bir fonksiyon varsa bunların toplamı ne tek ne çift olarak gelecektir. Bu da aklımızın bir köşesinde kalsın. İkinciye bakıyorum, aynı mantıkla inceleyeceğim. Onu da şurada inceleyeyim. F çarpı gx fonksiyonu. Bu tek fonksiyon diyorsa şunun olması gerekir. F çarpı g de x yazdık eşittir. Eksi f çarpı g de eksi x yazdık. Buna eşit olması gerekir. Burayı düzenlediğimde burası fx çarpı gx gelmiş olur. Burayı düzenlediğimde de eksi çarpı ne gelecektir? F eksi x çarpı g eksi x gelmiş olacaktır. Düzenlemeye devam edersem eksi f eksi x çarpı g eksi x gelir. Burası da fx çarpı gx'i bize vermiş olur. Fx ile eksi f eksi x birbirine eşit. Geriye kalanlarda gx eşittir g eksi x geliyor. Çünkü şuradaki eksi f eksi x ile karşıdaki fx birbirine eşit geldi. Kalanlar da birbirine eşitse buradaki eşitlik sağlanmış olur. Ben gx'in g eksi x eşit olduğunu bildiğim için burası da doğru gelecektir. Yani fonksiyonlarımızdan biri tek biri çiftken bunların çarpımı tek fonksiyon olarak gelmiştir. İkinci ifademiz doğrudur diyebilirim arkadaşlar. Hemen üçüncüyü de inceleyelim. F bileşke G fonksiyonu tek fonksiyondur demiş. Bunun olması için F bileşke Gx fonksiyonu eşittir eksi F bileşke G eksi x fonksiyonu olmalıdır. Şimdi burası bana f'in içinde neyi verir? Gx'i vermiş olur. Burası da eksi f'in içinde neyi vermiş olur? G eksi x'i vermiş olur. Ben gx ile g eksi x'in birbirine eşit olduğunu biliyorum. Demek ki birine a desem diğeri de a gelir. Birine b desem diğeri de b gelir. Birine x desem diğeri de x gelir. O zaman ben buraya x yazarsam fx eşittir eksi f x'in geldiğini ne yapmış oluyorum? Görmüş oluyorum. Peki fx eşittir eksi fx midir? Hayır. Fx'in özelliğinden ben neyi biliyorum? Fx eşittir eksi f eksi x olduğunu biliyorum. Burada fx eşittir eksi fx'e eksi fx'i karşıya attığımda 2fx eşittir 0 gelir. Fx'in ne olması gerekir? 0. Yani fx'in 0 olduğu durumda belki bu sağlanıyor olabilir. Ama biz tüm x'ler için sağlamasını istediğimizden bunun her zaman doğru geleceğini ne yapamayız? Söyleyemeyiz. F bileşke gx fonksiyonu da tek fonksiyon gelmemiştir. Baktığımızda 1 ve 3 doğru gelmez ama 2 doğru gelmiştir. Aradığımız cevabın B şıkkı yalnız 2 olması gerekir arkadaşlar. Bilgi Sarmal Yayınları'nın TYT Matematik Soru Bankası'nda konu anlatımlı videolarımızda fonksiyonların 10. videosunun da sonuna gelmiş olduk. Umarım yaptığımız anlatımlar ve çözümler sizler için faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.